OnurAlp T V kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Lifeless Planet oyunuyla karşınızdayım. Seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, burada kalmıştık. Buradan oyuna devam ediyoruz. Şimdi şuradan şöyle ilerliyoruz arkadaşlar. Tekrar şeyde kasabaya gitmemiz gerekecek. Şöyle şuradan kasabaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet. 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 Oksijenimiz azalmış arkadaşlar. Şimdi şöyle oksijen almamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi eleman nefes nefese kaldı. İşte oksijeni azalıyor. Evet, hemen şurada ileride şey var arkadaşlar. Oksijen tüpü var. Hemen gidiyoruz buradan. Oksijenimizi alıyoruz. Evet, şöyle oksijenimizi alalım şuradan. Evet. Oksijenimizi aldık. Şimdi bir dakika, şurada bir şey vardı. Bir bilgi vardı şurada. O bilgiyi de alalım buradan. Ne diyor?
Выразить свою гордость в связи с началом нашего эксперимента.
yirmi beş Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Yani geçen bir olay.
В этом
Tam neyse, kapatalım bunu buradan.
зеленый огонь, это звучало неправдоподобно.
Şimdi oksijenimizi de aldıktan sonra arkadaşlar e, burada bizim şey almamız gereken bir şey var.
Фильм. Представить себе, что красный мир.
Bir kod numarası var arkadaşlar. O kod numarasını almamız gerekiyor. Onu da e, bir dakika, nereden alıyorduk onu?
Путь по оккультуриванию этой планеты.
Şöyle ilerleyelim bakalım. Ha evet. E, şurada bakın şu gördüğünüz e, kırmızı renkli bina var arkadaşlar. Onu oradan alacağız. Tabii ki öncelikle e, şey yapmamız gerekiyor. Evvela şunu bir itelim şöyle arkadaşlar. Tamam. Bunu buraya ittikten sonra
Общественной державы
e, şöyle space tuşuyla zıplıyoruz. Tekrar zıplıyoruz. Hop. Tekrar ve de e, burada <laughs> şuna çarptık.
позволит стране Советов вперед
Hop. Aman yavaş. Şimdi buradan e,
всего остального
bir dakika, aman yavaş.
единого выстрела
Şuradan şuraya zıplayacağız arkadaşlar.
обеспечить весь Советский Союз,
Hop hop hop. Yavaş. Tüh, beceremedik.
который мы открыли здесь.
Neyse. Bir daha yapalım.
Я буду стоять во главе этого свершения.
bir, iki, üç. Tamam. Şimdi buraya zıpladık. Şimdi buradan e, şu şeye zıplayacağız arkadaşlar.
Hop. Tamam, aman. Aman abicim. Heh, düşmeyelim. Şimdi buradan da e, şuraya zıplayacağız arkadaşlar. Buraya zıpladıktan sonra şuradaki şu bilgiyi alacağız arkadaşlar. Bakın dediğim şu. E, evet. Kod numarası arkadaşlar. Bu laboratuvarı e, beş yüz kırk dokuz. Evet. Bunu aldıktan, bu kod numarasını aldıktan sonra arkadaşlar hemen şuradan kapatalım. Ve bunu e, bir dakika şöyle şöyle aşağıya doğru şey yapalım. Şöyle aşağı doğru yumuşak bir iniş yapalım. Şimdi buradan şeye doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Ulan ne iş ya. Adamlar şeyde buradaki gezegene kasaba yapmışlar ya. <laughs> Vallahi şeyde hayret ediyorum ha. Evet. Hemen şöyle şu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. İleride bir e, şey var. Yer var. Evet bakın karşımıza çıktı. Siz de görüyorsunuz. Oraya doğru ilerliyoruz şimdi arkadaşlar. Hemen ilerleyelim. Evet, gördüğünüz gibi kapı açıldı arkadaşlar. Şimdi bu kapıdan içeriye doğru giriyoruz. Evet. Evet. Neredeyiz şimdi? Ha tamam, gördüğünüz gibi şey yaptık arkadaşlar. Ee, doğru iz üzerindeyiz. Buradan mı gidiyorduk? Şuradan mı gidiyorduk? Yok yok pardon, şuradan gidiyoruz. Evvela şimdi arkadaşlar ee, bir saniye. F tuşuna basıp feneri açalım. Şimdi buradan yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Ha, bu arada şey bilgi veriyor arkadaşlar. F tuşuna basarak feneri yakabilirsin diyor. Eyvallah abicim, biz zaten o işi yaptık. İşte bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi gene yatak çıktı. Adam bizim arkadaş rüya görüyor galiba. Yani şimdi buradan bu şekilde hızlanıyoruz. Bu arada oyun birden korku oyununa dönmeye başladı. Yani her an başımıza bir şey gelebilir arkadaşlar. <laughs> O derece. <laughs> Evet. Ee, bir saniye. Ulan şunu da bir türlü şey bir düzgün takamadım. Heh.
<clears throat> Şuradan merdivenlerden aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi şuradaki kapıyı açmamız için arkadaşlar bize elektrik lazım. O elektriği de bakın şu karşıda e, görmüş olduğunuz yeri şimdi kumandasını açacağız. Ama bizim evvela önce oraya bir zıplamamız lazım. Şöyle bir hop hop. Tamam, orada bir dur. Buradan da şuraya sıçrayacağız arkadaşlar, atlayacağız. Hop. Tamam. E, buraya yumuşak iniş yaptıktan sonra hemen e, şuradaki bir dakika, hangi? Ha bir dakika, şurada. Yani şu kumandaya basıyorum. Şu düğmelere basıyorum arkadaşlar. E, e, gördüğünüz gibi kapı açılıyor arkadaşlar. Kapı açılırken de böyle bir müzik çalıyor. <laughs> Evet. Hmm. Evet, gördüğünüz gibi kapı açıldı arkadaşlar. Şimdi e, bir dakika etrafımıza bakalım şöyle, başka bir şey yoktu değil mi? Ha, tamam. Başka bir şey olmadığına göre şimdi buradan ilerliyoruz arkadaşlar. E, bir dakika. Şurada bir yerde bir bilgi olması lazımdı. Ha tamam, bir dakika. Evvela şuradaki bilgiyi alalım.
Ночь назад мне удалось запереться в комнате.
Ee, ne diyor bu?
Может, мне повезет, и они не смогут залезть сюда.
Final report.
Конечно, на самом деле, я всего лишь запер себя в своем собственном склепе. Я понимаю, что мой конец близок. Последние два дня сигналы со стороны постов приходили все реже и реже.
Ee, bu arada arkadaş Rusça konuşuyor arkadaşlar.
Вот уже несколько часов мне больше вообще никто не отвечает.
Evet. Amerikalılarla Ruslar arasında geçen bir hikaye bu arkadaşlar. Ee, bir dakika.
Хотелось,
Şuradan mı ilerliyorduk ya? Ha, buradan ilerliyorduk galiba. Buradan bir şey almamız gerekiyor bizim. Ee, dinamit almamız gerekiyor. Ha tamam. Dinamitler şuradaydı arkadaşlar.
I bet I can make use of this.
Tamam. Al bunu abicim. Ha tamam. Al bunu arkadaşım. Şimdi o e, şey bir yer var arkadaşlar. Orayı patlatacağız. Neredeydi bu yer ya? Dur bakayım. Şöyle ilerliyoruz. Değil mi? Yok, burada değil ya. Nerede? Ha ha tamam. Şurada arkadaşlar. Bu dinamiti, yani dinamit diyorum yani, şu patlayıcı maddeyi arkadaşlar. Eyvah eyvah. Dur, yanlış yere koydum ya. İyi neyse.
Gene orası açıldı arkadaşlar. Ben biraz e, şeyde mouse'un tuşuna yanlışlıkla bastım arkadaşlar. O yüzden şeyde bunu buraya bırakmıştı ama yine de patlayınca bu kapı açıldı. İyi neyse. Tekrar gidip de o öbür patlayıcı maddeyi almama gerek kalmadı arkadaşlar. Şimdi e, heh.
So the Russians found some kind of portal that transported them to this planet.
E, bir intro geldi arkadaşlar. Şimdi hep beraber o introyu izliyoruz.
And, and then things went terribly wrong.
Hı, evet. Oyun şimdi benim kontrolümde arkadaşlar. Tamam, bir dakika, burada bilgi varmış. Final report. Hmm, neyse tamam, kapatalım bunu şimdi. Bu neymiş? Ha tamam, bu bir şey değil. Şuradan ilerliyoruz. Bir dakika. Doğru yerde miyiz? Ha tamam, doğru yerdeyiz. Evet. Şimdi buradan şöyle ilerleyelim. Hop. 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 Evet. Şimdi buraya geldik. Bu kırmızı ışık e, neyin nesiydi ya? Ha, bir dakika, orada bir şey yapmıyoruz. Şuradan e... ha bir dakika, biz burada bir şey yapıyorduk ya. Ne yapıyorduk burada? Biz buradan bir şey alacaktık. Şunu mu alacaktık? Bir dakika, şurada bir bilgi varmış. Neymiş bu?
Вирус распространяется все быстрее.
Ha, Lab Report üç yüz yirmi iki.
Все попытки сдержать его пока не увенчались успехом.
Virüs.
Однако мы не сдаемся.
Ha.
Мои коллеги работают без устали.
Bu,
Здесь мы имеем дело с неземными существами, поэтому многого мы не знаем.
bu bir şeyin kod numarası. Ee, şimdi kapatalım bunu.
Задача очень сложная, но мы ее разрешим. Мы должны ее разрешить.
Şimdi burası neresiymiş ya? Ha, durun bakalım arkadaşlar. Şurada içeriye girelim şimdi. Evet, gördüğünüz gibi gene yatak çıktı karşımıza. Lan arkadaş. Ne oluyor be? Aha. Lan bizim bu astronot arkadaş da çok rüya görüyor ya. Evet, şimdi şu yeşil çizgileri takip ediyoruz arkadaşlar.
Great. I think my mind is playing tricks on me.
Şey, kapatalım şimdi şuradan arkadaşlar, şu şeyde e, çizgiler üzerinden ilerlemeye devam edelim. Ha. Aha tamam, bir dakika, hatırladım şimdi. Yani benim dediğim yer burasıydı arkadaşlar. Şimdi şuradan şu şekilde şuna, ha, evet, aman aman. Yavaş bir şekilde ilerliyoruz. Şimdi şu bidonu alıyoruz arkadaşlar buradan. Bakın şu bidon. Bakın işte el işareti çıktı. Bunu böyle şeyde aşağı doğru iteceğiz arkadaşlar. İtelim şimdi. İtiyoruz, itiyoruz, itiyoruz.
Şimdi biraz daha ithal. Hop. Evet. Bu bidon orada patladıktan sonra bunu durdurdu arkadaşlar. Şimdi biz hemen şey yapacağız. Buradan ee, bir dakika, şuradan mıydı? Nereden devam ediyoruz? Şuradan devam ediyoruz galiba. Tamam. Ha, evet evet. Buradan devam ediyoruz. Neymiş bu? Ha, bir dakika. Ee, burada böyle yapmıyorduk ya. Ha, bir dakika, ilk önce şu karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Şu karşıya geçelim. Bir dakika, şuradan ben yumuşak iniş yapayım ya.
Need to find a way to turn this on.
Hı, evet. Bize de aynı şeyi söylüyor. İlk önce karşıya geçmem gerekiyor arkadaşlar. Bir dakika, neredeydi o? Şöyle dur. Ha, bir dakika, şurada bir düğme var ya. Ha, tamam. Şu düğme arkadaşlar. Evet. Bu düğmeye basıyorum. Evet, bu düğmeye bastıktan sonra evet, bakın şu e, sizin de gördüğünüz gibi karşıdaki şey geliyor arkadaşlar. Orada birleşecek. Ben şimdi şey yapayım, çıkayım tekrar oraya. Evet, şöyle ilerliyoruz. Evet, dur aslanım dur. Dur astronot arkadaşım dur. Hı. Şimdi şuraya gel. Buraya geldikten sonra e, bir dakika. Neredeydi? Ha, tamam. Dur, düğme görünüyor. Ha, bu düğmeye bastıktan sonra arkadaşlar e, şey yapacağız. Bir dakika. Ha, buraya doğru ilerleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi evet arkadaşlar. Bu arada isterseniz e, şey yapalım. Videomuzu burada noktalayalım. Evet. E, üçüncü bölüme kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.